Selam arkadaşlar. Bugün söz verdiğim gibi DLS22'de nasıl forma yapılır? Yani 2022 sezonu formaları nasıl eklenir ona göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta Google'a DLS22 forma yazıyorsunuz girmek için. Bu buradaki değil, yani bir alttaki değil, en üsttekine Vidon yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada 2022 sezonu formaları var. Bakayım bu muydu? Yok, bu değil, bu değil. Buradan bir geri çıkın. Ben yanlış yere tıklamışım. Vidon yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Vidon. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya girdikten sonra burada istediğiniz bütün, burada gördüğünüz gibi buradakiler 2022 sezonu. Buradan alttakiler 2021 arkadaşlar. En günceli indirmek için buradan yapıyorsunuz. Bakın mesela Real Madrid forması ekleyeceğiz diyelim. Hemen girelim şuradan. Buradan istediğimiz bir formayı seçelim. Mesela hangisi olsun abi? Tamam, ilk baştakini seçtik diyelim. Bunu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Üstüne iyice basıyorsunuz. Buradaki yeşil yazını. Ondan sonra bağlantı adresini kopyala yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Ondan sonra çıkıyorsunuz buradan. DLS'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Bekleyelim hemen. Çok basit arkadaşlar gerçekten. Yapamayanlara gösteriyorum. Çünkü aşırı basit. Böylece yeni sezon formalarınız oluyor. Tabii ilk başta 150 elmas vermeniz gerek yapmanız için. Mesela ben bu formayı sileyim hemen. Yeni formayı hemen ekleyeyim. Buradan şöyle diyeyim. Buraya iyice basıyorsunuz. Buradan yapıştır diyorsunuz. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere yeni sezon forması oldu. Bu kadar basit arkadaşlar yapmak. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız ayrıca kalın sağlıcakla, bay bay.